Günaydın Firuze.
Günaydın Sadık Bey.
Aa, sabah sabah kim geldi acaba?
Suzan Hanımlardır. Betüş Hanım sabah kahvesine davet etmişti.
Ha öyle mi?
Günaydın.
Günaydın Suzan Hanım.
Nasılsın Firuzeciğim?
Allah'a çok şükür. Çantanızı alayım.
Hoş geldiniz.
Günaydın Sadık Bey.
Günaydın Suzan Hanım.
Betüş Hanım lavaboda şimdi çıkar.
Önemli değil. O çıkana kadar biz de Sadık Bey'le sohbet ederiz.
Çok iyi olur.
Avni Bey nerede?
Onu boşayacağım. Yanımda getirmedim.
İnşallah Betüş'ün de işi uzun sürer. Firuze sen bu arada bize iki tane kahve yap. Bol sütlü olsun.
Benimki de.
Çok iyi.
Umur Bey sizi almaya gelmeyecek mi Sadık Bey? Kahvenizi ofiste içersiniz.
Yorum yapma. İşini yap Firuze. Umur Bey gelir, bekler, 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 o kadar.
Ah.
Niye benden boşanmak istiyorsun Suzan? Niye? Ya periler kim? Neden beni seni onlarla aldatmakla suçluyorsun? Yok yok. İşin içinde bir iş var. Yani bunca yıllık karım beni böyle bir deli saçması yüzünden boşayamaz. Sabah sabah kalkıp komşularımıza gittiğine göre onlar bir şey biliyor olabilir. Bir arayıp sorayım bari. Belki bana yardım ederler.
Efendim?
Alo, Betüş Hanım, merhaba, ben Avni.
Aa, Avni Bey merhabalar. Az önce kapı çaldı, eşiniz geldi herhalde. Siz niye gelmediniz?
Belki biliyorsunuzdur, aramız biraz kötü. Biraz önce komşulara gidiyorum diye kapıyı suratıma çarparak çıktı.
Ay hay Allah, demek hala aranız düzelmedi.
Böyle dediğinize göre olanları biliyorsunuz herhalde. Ben hala karımın benden neden boşanmak istediğini anlamış değilim. Ya bütün gece sen perilere baktın, evliliğimiz ondan bitiyor deyip durdu.
<laughs>
Ya ne perisi Allah aşkına?
Bunu açıklamak biraz zor. Zaten siz her şeyi unutun. Bakın Suzan Hanım'a biraz zaman verelim ha. Bence her şey düzelecektir.
Bakın Betüş Hanım, hiç de öyle değil. Size dostça bir şey söyleyeyim. Bence Suzan beni başka bir nedenle boşamak istiyor da peri meri gibi abuk subuk şeyleri bahane ediyormuş gibi geldi bana.
Ay, ne gibi bir şey?
Bakın, biliyorsanız ne olur söyleyin.
Suzan'ın hayatında başka biri mi var?
Ay, bunu da nereden çıkarttınız şimdi?
Bana eskimiş bir çoraba bakarmış gibi bakıyor. Bazen siz de öyle hissetmez misiniz?
Yeni mi başladı?
Aha, 3,5 saat sürüyor. Bak çok güzel film, sen de izle.
Ay, öyle bir şey yok, emin olabilirsiniz. Bakın Avni Bey, ben şimdi Suzan Hanım'la konuşurum. Her şey eskisi gibi olacaktır, hiç merak etmeyin.
Sağ olun Betüş Hanım. Çok iyisiniz. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın Avni Bey. Aa, Çilekciğim, hadi gel aşağı inip komşumuzla ilgilenelim ha?
Yani eşinizden ayrılacağınızı üzüldüm desem <laughs> yalan olur.
Nedense artık buna ben de üzülmüyorum.
Hı.
Sizin evliliğiniz nasıl gidiyor?
<laughs> Ben onu çoktan unuttum bile. <laughs>
Hoş geldiniz Suzan Hanım. <laughs>
Siz hiç merak etmeyin Betüş Hanım. Ben şimdi onların aklının başına gelmesini sağlarım.
Bir sıcaklık hissettin mi?
Çilek, sen hemen odana çıkar mısın lütfen? Burada neler oluyor ha?
Hiç.
Kapı.
Firuze, kapıyı aç.
Ah günaydın. Günaydın, günaydın. Sadık hazırsan çıkalım. Toplantıya geç kalıyoruz. Aa.
Tamam geliyorum patroncum, geliyorum.
Suzan Hanım, nasılsın? Betüş, bu ne iş?
Bilmiyorum Uğur Bey ama şimdi öğreneceğim. Sadık, bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Birbirinize nasıl bakıyorsunuz öyle?
Betüş sen bana hesap soramazsın. Bilmen gereken bir şey olursa ben sana söylerim. Hadi gidelim patron.
Ben de kalkayım artık.
Bu arada kartım, tamam mı? Öğleden sonra beni ara. Seninle bir yemeğe çıkar, sonra dertleşiriz özel olarak.
Sadık!
Hı.
Aferin, öğreniyorsun ha.
Bari siz bir açıklama yapın Suzan Hanım.
Neyi açıklayayım Betüş Hanım? Kocanız sorunlarımla ilgileniyor. Hepsi bu. Kahve için teşekkürler. Görüşürüz.
Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım. Sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım. Of, anlamalıydım. Yani dün Suzan Hanım bu kafeye gelip keşke benim kocam da sizinki gibi olsaydı dediğinde anlamalıydım.
Zaten Sadık da onun için çok güzel kadın demişti. Belki de aralarında uzun zamandır bir şey vardı da ben fark edemedim. Ay canım. Zavallı Avni Bey. O adamın hiç suçu yoktu. Belki de peri falan gördüğü de yoktu. Suzan Hanım sırf ondan boşanmak için bunları bahane etti.
Ne oldu güzel kızım? Aa, ağlamanı ta şatodan duydum.
Perihan teyze.
Ay, anlattıklarına inanamıyorum Betüş, inanamıyorum.
İnan Perihan teyze, inan. Meğer annem haklıymış. Sadık da tıpkı diğer çapkın faniler gibiymiş.
Hayatım, bu işin içinde bir iş olmasın sakın.
Hiç sanmam. Bak sabah evden işe gidiyorum diye çıktı ama gidip onunla buluşmuş.
Aa, neresi burası? Yok, yok ben gidip gözlerimle göreceğim. Ay hala inanamıyorum. Hemen dönerim hayatım.
Ay. Ne oldu Perihan teyze, niye hemen döndün?
Öyle kendilerinden geçmişlerdi ki gördüğüm yerde bırakamadım, aldım buraya getirdim.
Şu hale bak Perihan teyze. Şimdi bana inanıyor musun? Sadık, ben şimdi seni bir köpeğe mi çevireyim? Bir kediye mi? Yoksa bir fareye mi?
İstediğini çevir kızım.
Ben Avni Bey'e bu olanları bir bir anlattım hiç. Tüh reziller sizi. Gel, gel görün karının haline Avni Bey.
Allah! Ah, duyduklarımın hepsi doğruymuş demek. Yani benim karım, sizin kocanız. Bunların yaptıkları hem ahlaksızlık hem de bize haksızlık. Ben bu ikisini de parçalayacağım ben.
Beraber parçalayacağız anneciğim, beraber.
Aa, Betüş.
Aa, niye?
Siz nereden çıktınız birdenbire böyle?
Ay daha doğrusu biz buraya nasıl geldik?
Sizin buraya nasıl geldiğiniz değil, şimdi buradan nasıl yok olacağınız önemli. Hadi anneciğim.
Ben seni. Bunlara acımak yok Betüş Hanım.
Yok Avni Beyciğim, yok, acımak yok. Bu aldatılan bütün kadınlar için.
Bu aldatılan bütün erkekler için.
Bu Betüş'e yalan söylediğin için. Bu da Betüş'ü kendine aşık ettiğin için. Ay anne dayanamayacağım. Enişteme bir sihir tokatla ben atabilir miyim?
Düşene bir tekme de siz atın tabii vicdansızlar.
At kızım at, içinde kalmasın.
Bu da Betüş'ü bizden ayırdığın için.
Ay dur dur. Perihan orada. Bizim yaptığımızı anlar. Annenin bu tarafını karartalım.
Bu da bugüne kadar tutmayan sihirlerimiz için.
Ay bir tokat da ben atayım Perihan'a. O bana vurdu ya, iade-i ziyaret olsun. Nasılsa bu kargaşada kim kime dumduma. Ay. Ama bu nasıl oldu? Sen vurmadan devrildi.
Ay ben de anlayamadım Perihan teyze. Aslında o kadar da sert vurmamıştım ama.
Yok yok. Başka bir şey de oldu. Biri de bana vurdu.
Periler gelmiştir, periler. Değil mi Avni?
Ne perisi be?
Periler! Tabii periler! Oh!
Yoksa...
Biz bunu nasıl akıl edemedik kızım? Bu gene annenin marifeti bütün bunlar.
Ay Perihan teyze, eğer bu doğruysa... Yani eğer yine annemler yüzünden kocama böyle davrandıysam... Bu sefer onlara ceza verme işini bana bırak lütfen.
Eti senin olsun, kemiği bende kalsın. <laughs> Ay, bu evde yine büyük bir aile olarak yaşayabileceğimizi bilmek ne güzel bir duygu.
Seninle tamamıyla aynı fikirdeyim anne. Şimdi Betüş akşam zırlar, biliyorsun çocukken de öyleydi. Ben de onu yanıma alıp ona masallar okurum. Avutmak için tabii.
Çilek de bizimle birlikte torunumuz olarak yaşar.
Yaptıkların 450 yaşındaki bir periye yakışıyor mu? Yuva yıkmaya utanmıyor musun? Sen ne vicdansız bir kaynanasın.
Sen sus Taci. Bravo, bravo Dudu. Demek bütün bu yuvaları sen yıktın ha? Tahmin etmiştim.
Gene mi sen? Saçmaladığının farkındasın değil mi? Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Anne. Bence gel suçumuzu itiraf edelim. Yaptıklarımız anlaşıldı zaten. En azından cezamız hafifler ayol.
Çok geç olmadan geldiğin için sağ ol Perihan.
Ay rica ederim Taceddin.
Her şeyi senin aşkın için yapmıyorsa yüzüme tükür.
Gene başlama Dudu. Taceddin benim kardeşim. Evet kardeşim ama sen bundan böyle en büyük düşmanımsın. Hem dostluğumuzu hiçe saydığın için hem de kızına hiç acımadan, hiç durmadan kötü kötü sihirler yaptığın için.
Peki Perihan teyze, bunun sonucunda cezamız ne olacak? Ben onu öğrenmek istiyorum. Çünkü akşamüstü bir randevum var da mümkünse geç kalmayayım yani.
Bu sefer ben karışmıyorum hayatım. Cezanızı Betüş verecek.
Betüş mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.